Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda evrim teorisinin tarihçesini sizlere anlatmak istiyorum. Bir önceki videoda evrim teorisinin detaylarını ve Charles Darwin'in bu konudaki düşüncelerini paylaşmıştım. Burada da tarihsel geçmişini sizlere anlatmış oluyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve yorumlarınızı mutlaka yapın.
Herkese merhabalar. Bu videoda evrim düşüncesinin tarihçesini size anlatmak istiyorum. Evrim düşüncesinin tarihçesi nedir? Canlı türlerinin ayrı ayrı yaratıldığı ve değişmez olduğu inancına karşı çıkarak canlı varlıkların uzun süreçler içerisinde değiştiğini kabul eden evrim kuramı tartışmalarının başlangıcı eski çağlara kadar gitmektedir. Örneğin milattan önce altıncı yüzyılda Miletoslu Anaximandros insanın suda yaşayan bir hayvandan türediğini ortaya atmış, bir yüzyıl sonra da Empedokles insanı da kapsamak üzere tüm canlı ve cansız varlıkların sürekli bir dönüşüm geçirdiğini ileri sürmüştü. Aristoteles de milattan önce dördüncü yüzyılda yaşamın cansız maddelerden kendiliğinden gelişebileceğine inanmıştı. Aristoteles'e göre nasıl döllenmiş bir yumurtada yeni canlıyı geliştirecek etkin bir öz var ise bazı cansız maddelerin içinde de böyle bir öz vardır ve bu öz uygun koşullar bulunduğunda yeni canlıyı olur. Örneğin çamur ve topraktaki etkin özden uygun koşullar altında canlılar gelişebilir. Aristoteles'in kuramının bir benzeri sonradan abiyogenezciler tarafından yaygın olarak benimsenmiştir. Lakin Redi ve Pasteur'ün çalışmalarıyla bu kuram çürütülmüş ve buna karşı gelişen biyogenez kuramı her canlının yine ancak bir canlıdan üreyebileceği savunulmuştur. Yunan düşünürlerinden sonra Batı dünyasında Hristiyanlığın egemen olması evrim konusundaki çalışmaları büyük ölçüde engellemiş, ancak zaman zaman bir iki araştırmacı konuya eğilme yürekliliğini göstermiştir. Burada şundan bahsetmek istiyorum. Aristoteles'in tezinde doğruluk payı olan yerler de vardır. Bunun bir örneğini İslamiyet'teki yaratılışta görüyoruz. İnsanoğlu çamurdan yaratan bir var, yaratılan bir var ve bütün canlılardaki etkin madde yani öz aynı topraktaki bulunan elementlerle birebir uyuşmaktadır. Yani bütün canlıların yapı taşı ve toprağın içerisinde bulunan maddeler aynıdır. O halde insan topraktan yani çamurdan yaratılmışsa toprağın içerisindeki bu maddeler uygun koşullar bulunduğu zaman başka canlıların da ortaya çıkmasını sağlayabilir. Bu örneklerden ve değişik bazı bu konuda örneklerden şunu gör- görmekteyiz. Yine canlı varlıklarla cansız varlıklar arasında belki bir Geçiş olarak yaratılan veya meydana gelen başka varlıklar da bulunmaktadır. Yunan düşünürlerin bu konudaki çalışmalarından ve görüşlerinden Batı dünyası uzun bir süre bihaber yaşamıştır. Ancak belirli araştırmacıların bu konuya değinmesi, özellikle İslam bilginlerinin Yunan düşünürlerinin eserlerini Arapçaya çevirmeleri, Batılı bilim adamlarının daha sonradan bu çevirilerden faydalanarak kendi dillerinde yaptıkları tercümelerle bu görüşlerden haberleri olmuşlardı. Yunan düşünürlerin bu bilgileri nereden elde ettiği ve bundan önce benzer evrim teorilerinin olup olmadığı konusunda herhangi bir delil yoktur. Benzer örnekler tabii ki çoğaltılabilir. Karada yaşayan tüm türlerin denizlerdeki benzerlerinden kaynaklanabileceğini ileri süren Fransız Benoit de Maillet'e göre balıklar karada yaşamaya alışmış yeni hayvan türlerinin, özellikle kuşların atası olmuşlardır. Gene aynı dönemde Maupertuis canlı varlıkların kuşaklar boyunca rastlantı sonucu değişebileceğini açıklamış ve yararlı değişim gösteren varlıkların sürdürülebilirliğini sağladığını, gösteremeyenlerin ise yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kaldığını öne sürmüştür. Sınırlı bir dönüşüm sürecini ve düşüncesini benimseyen Buffon ise tüm hayvanların tek bir hayvandan türetildiğini ve bu hayvanın zamanla değişerek öbür hayvanların tümüne kaynaklık ettiğini düşünmektedir. Evrim tartışmalarının tarihsel gelişiminde bu düşünceye karşı çıkan yalnızca din adamları olmamıştır. Bazı doğa bilimciler de evrim düşüncesinin karşısında yer alarak türlerin değişmezliği ilkesini savunmuştur. Örneğin Cuvier, omurgalı fosilleri üzerinde yaptığı çalışmalarda balıklardan memelilere dek uzanan bir evrim zincirinin varlığını görmesine karşın bu gelişmenin tümüyle değişik yaşam biçimlerinden kaynaklandığını öne sürmüştür. Louis Agassiz de Darwin kuramını destekleyecek birçok çalışması olmasına, hatta türlerin zaman içerisinde basitten karmaşıya doğru bir gelişme gösterdiğini kabul etmesine karşın evrim kuramına karşı çıkmış ve türlerdeki gelişmenin birbirinden bağımsız olduğunu savunmuştur. Canlıların evrim konusundaki çalışmaları bilimsel boyut getiren ve bu düşüncelere değişik bir altyapı oluşturan fikirleri ortaya koyanlardan biri de Lamarck'tır. Lamarck, çevre koşullarındaki değişikliklerin ve o çevrede yaşayan bir hayvan türünde de değişmeye yol açacağını, bu şekilde de varlıkların kendilerini değiştireceğini ifade etmiştir. Bu kuramın Biraz daha detayına inersek, kullanılan organlar gelişir, kullanılmayan organlar körelir, hatta kaybolur. Canlı kullanma sonucu kazandığı özelliği ya da kullanmama sonucu kaybettiği yapısal görünümünü yeni döllere aktarır. Lamarck'ın kuramına başta August Weismann olmak üzere birçok doğa bilgini karşı çıkmış ve organların kullanıp kullanılmamasının türlerde değişiklik yapamayacağını kanıtlamaya çalışmışlardır. Lamarck'ın kuramı bilim çevrelerinde tartışılırken on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Darwin'in evrim konusundaki düşünceleri halk arasında geniş bir yankı uyandırmıştır. Lamarck'ın düşüncesinde temel olan nokta da zaten şudur. Çevre koşullarındaki değişiklikler o çevrede yaşayan bir hayvan türünde de değişmeye tabii olarak sebep olabilir. Günümüzde de bu geçerliliğini korumaktadır ve kullanılan organların geliştiği, kullanılmayan organların köreldiği de doğrudur. Darwin'in teorisi de bu olguyu ispatlayan ve destek olan niteliktedir. Gerek çağında, gerek yirminci yüzyılda yaygın olarak benimsenen Darwincilik, doğa bilim ilkelerine en uygun kuram olmasına karşın bazı yönleriyle eksik ve yetersizdir. Bu olgu özellikle Darwin'in döneminde kalıtım konusundaki bilgilerin eksikliğinden veya yetersizliğinden kaynaklanmaktadır. Çünkü Mendel'in çağdaş kalıtım biliminin başlangıcı sayılan çalışmalarından Darwin'in yararlanma olanağı mümkün değildir ve olmamıştır. Kalıtım yasaları ortaya konuldukça Darwin'in evrim kuramının çeşitli yönleri bu kurama göre yeniden tasarlanmıştır. bin dokuz yüz yirmi ve bin dokuz yüz otuz arasında Fisher ve Sewall Wright topluluk kalıtım bilimi kurmaları ve genlerdeki değişikliğin topluluk içinde nasıl dağıldığını incelemeleriyle Darwincilik daha inandırıcı bir nitelik kazanmıştır. Yani bu iki bilim adamı topluluk içerisinde genlerin değişikliğe uğrayarak kalıtımsal bir şekilde aktarıldığından bahsetmektedir. Günümüzde özellikle moleküler biyoloji alanındaki gelişmeler Darwin'in kuramıyla açıklanamayan değişim sorununa çözüm getirmiştir. Buna göre canlılarda birdenbire ortaya çıkan değişimlerin, yani mutasyonların sorumlusu başta radyoaktif ışınlar olmak üzere bazı kimyasal maddeler, antibiyotikler ve ısı gibi bir takım etmenlerdir. Darwinciliğin temel ilkeleri ve genetik biliminin yeni gelişmeleri sentetik evrim kuramı adıyla modern sentezle birleştirilmiştir. Julian Huxley'in öncülüğünü yaptığı bu sentez, Darwinciliğin ana ilkelerini genetik malzeme düzeyinde de geçerli kılmaktadır. Çağdaş bilginlerin ışığında yeniden gözden geçirilen bu ilkelere göre Kalıtım yüklerindeki değişiklikler yani değişkenlikler evrimin temelini oluşturur ve bu değişkenliklerin bir nüfustaki dağılımı doğal seçme ilkesine uygun olarak gerçekleşir. Kısacası organizmanın çevresine daha iyi uyum sağlamasına yol açan değişimler kalıcıdır. Değişime uğrayan tip giderek çoğalır. Nüfusta görünme olasılığı zamanla artar. Üçüncü bir ilkede bu doğal seçme sürecinin küçük birikimlerle çok uzun süreçlerde algılanabilir bir düzeyde yer almasıdır. Yani bazı değişimler uzun zaman almakta ve bu uzun süreç noktasında olgunluğuna kavuşup diğer nesillere aktarılmaktadır. Günümüzde Darwinciliğe getirilen eleştirilerin ağırlığı bu kuramın yanlış değil, eksik olduğu yönündedir. En büyük eksikliği ise doğada görülen ve birbirinden türediği kanıtlanmaya çalışılan türlerin ilk kökeni ve yaşamın başlangıcının sonuna yanıt getirememesidir. Türlerin ilk kökeni ve yaşamın başlangıcının ne şekilde ortaya çıktığını Darwin hiçbir zaman konu edinmemiştir. Gerçekten de Darwin'in bu konuda tarih içerisinde yaptığı hiçbir açıklama ve araştırma yoktur. Bunun sebebini Darwin'in kendisi açıklamaktadır. Dönemindeki yetersiz bilgilerden dolayı bu soruyla uğraşmanın saçma olduğunu öne sürmüştür. Yani Darwin, bilimin bu konuda yeteri kadar gelişmediğini, ellerinde henüz bunu değerlendirebilecek bir bilginin olmadığı, dolayısıyla türlerin ilk kökeni ve yaşamın başlangıcı bir soruya henüz yanıt vermenin mümkün olmadığından dolayı bu konuyla ilgili herhangi bir görüş beyan etmenin de yanlış ve hatalı olduğunu ileri sürmüş, bununla şu an için uğraşmanın gereksiz olduğu kanaatine varmıştır. Ancak zamanla bilim gelişmiş, D N A yapısı çözülmüş, gen aktarımının ne şekilde sağlandığı ortaya çıkmıştır. Bunun neticesinde Darwin'in tezinin bazı eksik noktaları giderilmiş, türlerin başlangıcıyla ve ara türlerle ilgili yeni bulgular elde edilmiştir. Bu ara türlerin kendi evrimleri sonucunda meydana gelen yeni değişik canlıların ne şekilde genlerini birbirlerine aktarabildikleri günümüz teknolojisinde deneylerle ve bir takım ölçümlerle ispatlanabilir bir noktaya ulaşmıştır. yirminci yüzyılda ilk canlının ya da canlıların uzun bir biyokimyasal evrim sonucunda oluştuğu kanıtlanmaya çalışılmaktadır. Hatta bu konuda Miller'ın bazı araştırmaları vardır. Miller, ilkesel atmosfer, pardon, Miller, ilkel atmosferde bulunduğu sanılan ortama benzer bir ortam yaratarak yaptığı deneyde canlıların temel maddesi olan proteinlerin yapı taşı olan amino asitleri oluşturmayı başarmış, ancak elde ettiği karışım içerisinde proteinlere rastlanmamıştır. Daha sonra Fox bu kuru amino asit karışımını tekrar ısıya maruz bırakarak soğuyan kütleyi incelemiş, birçok amino asit molekülünün proteinlerin kimyasal yapısına benzer bir şekle büründüğünü görmüştür. Rus bilgin Oparin ise sıvı içindeki organik maddelerin davranışlarını inceleyerek ilkel denizlerde biriken organik maddelerin su molekülleriyle etkileşmesi sonucunda ilkel hücreye benzer bir yapı geliştirebileceğini ileri sürmüştür. Yani Miller'ın ilk deneyi ilkel atmosferde bulunduğu sanılan ortama benzer bir ortam hazırlayarak yaptığı deneyde canlıların temel maddesi proteinlerin yapı taşları olan amino asitleri oluşturmuş, ancak bu amino asitlerde protein bulamamış. Fox ise elde edilen bu karışımı kurutarak içerisinde proteine benzer bazı amino asit yapılarının oluşabildiğini gözlemlemiş. Akabinde Oparin ise sıvıların içerisindeki organik maddelerin suyla birleşerek ilkel bazı organizmaları oluşturabilecek bir yapıya ulaştığını, ilkel hücrelerin bu oluşumdan meydana gelebileceğini ispatlamaya çalışmıştır. Bu süreç uzun ve meşakkatli bir araştırma sürecidir ve bazı veriler elde edilmiştir. Lakin bu veriler şu an için yaşamın tam olarak bilimsel açıdan nasıl oluştuğunu açıklayabilecek ölçüde net değildir. Bütün bu sonuçlar yaşamın başlangıcı konusunda az çok bilgi vermekte ancak kesin bir kanıt sunamamaktadır. Bunun da sebebi laboratuvar koşullarıyla yaşamın başlangıcındaki doğa koşullarının ne derece benzerlik gösterdiği ve bu benzerliğin henüz ne kadar doğru olduğu noktasıdır. Ve yine deneylerde üretilen amino asit ve proteinlerin bir canlının oluşumuna yol açabileceği de tartışma konusudur. Canlılarda ortak kalıtım mekanizmasını oluşturan D N A'ya ilişkin araştırmaların zamanla bu konuda çok daha önemli veriler elde ederek bilimin önünü açacağını düşünmekteyiz. Zira D N A ve gen konusunda oldukça ilerleme sağlanmıştır bulunduğumuz yüzyılda. Bu yüzyılda D N A'nın yapısı çözülmüş, insan vücudu tamamen en ince noktasına kadar ne şekilde oluşmuş, protein yapıları, amino asit yapıları, her türlü yapısal incelemeler incelenmiş ve bazı bilimsel kanıtlara ulaşılmıştır. Ancak bu hiçbir zaman canlıların tamamen başlangıç noktasında nasıl oluştuklarını, ilk canlının ne şekilde meydana geldiği konusunda bize net cevap verememiştir. Belki ilerideki yüzyılda bu cevabı bize bilim verecektir. Değerli arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandırıyorum.
Tabii ki ortaya koyduğumuz bilgiler bilimsel verilerin ışığında olan bilgilerdir. Dini yorumuyla bilimin yorumu her zaman birbiriyle uyum sağlamayabilir. Ancak benim Charles Darwin'in teorisinde görmüş olduğum nokta şudur. Charles Darwin hiçbir zaman insanların maymundan türediğini iddia etmemiştir. Hatta o ilk canlı konusunda da bir veri ortaya koymamıştır. Charles Darwin'in sadece söylediği şudur. Türler zamanla ilerlemekte, basit türlerden daha karmaşık türlere geçmekte ve canlılar bulunduğu ortama uyum sağlayarak devamlılığını sağlamaktadırlar. Dolayısıyla doğada güçlü olan canlılar ayakta kalır, güçsüz olan canlılar maalesef ortadan kalkar. Bazı güçsüz canlıların ve varlıkların ortadan kalkmamasının sebebi o ortamda bulunan daha güçlü, daha karmaşık yapılı rakiplerinin henüz var olmamış ve birbirleriyle karşılaşmamış olmasından kaynaklanır. Varlıklar kendi içerisinde evrimlerini devam ettirir ve bu evrimleri o zamanki döllenme, bu zamanki tabiriyle D N A yoluyla birbirlerine aktarırlar. Ve değişime uğramış, yeni özellikler sağlamış bir canlı bu genetik özelliğini kalıcı hale getirir ve bir sonraki canlıya, bir sonraki insan veya başka bir canlı türüne aktarır. Bu bugün bilimsel olarak da kanıtlanmıştır. Zaten insanoğlu bir evrimsel sürecin devamı niteliğindedir. Biz insan olarak tamamen yapı taşlarımızın toprakla uyum sağladığını, çünkü toprağın içerisindeki elementlerin insanda da bulunduğunu, dini noktada da İslamiyet açısından da insanların topraktan yaratıldığına inanıyoruz. Ancak bilim bazı insanların veya dinlerin inançlarına bakmaksızın bağımsız olarak hareket ederek bir sonuca ulaşmaya çalışmaktadır. Bu noktada da hiçbir zaman bilimsel çalışmaların önüne set vurulmamalı ve her daim yapılan bilimsel çalışmalar desteklenmelidir. Bu videoyu, bu konuyu daha doğrusu burada sonlandırıyorum. Şahsi görüşümü az önce bir miktar belirttim. Evrimin ben olduğuna inanıyorum. Çünkü bilimsel olarak da evrim doğal bir süreçtir. Charles Darwin'e de bu konuda bir haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Bunun da sebebi hiçbir zaman Darwin'in insanlar maymundan gelmiştir gibi bir tespitinin olmamasına karşın bazı insanların ne yani bütün varlıkların kökeni tek bir varlığa veya bütün varlıkların kökeni değişim sonucunda mı ortaya çıktı? Biz şu anda baktığımız zaman maymun insana çok benziyor, o halde biz maymundan mı geldik diyelim gibi mantık dışı bir yorumda bulunmaktadır. Halbuki Charles Darwin'in savunmuş olduğu evrim teorisinde maymun dahil, insan dahil bütün canlıların yapı taşlarının aynı olduğu ve hepsinin aynı doğal süreçten etkilendiğini ve bütün canlıların genetik yapısında hücrelerinde hepsinde bir değişimin, değişimsel sürecin sürekli yaşandığı ve bu değişimsel sürecin doğa koşullarıyla beraber tetiklendiği, tetikleyici ve zorlayıcı unsurlarda canlıların vücut yapılarının, karakteristik özelliklerinin bir ileri noktaya hayatta kalabilmek için kendini taşıdığını ve bu sürecin sürekli devam ederek sonraki nesillere aktarıldığından bahsetmektedir. Bu da zaten olmaktadır. Peki bizim Müslümanlar olarak inancımız nedir? İnsan çamurdan yaratıldı. Peki çamurdan yaratılmaya karşı çıkan veya hayır yaratılmamıştır diyen bir evrim teorisi var mıdır ortada? Yoktur. İnsanların çamurdan yaratılmasıyla çamurun içerisinde bulunan madde ve bütün canlıların içinde bulunan madde zaten aynıdır. Yani insanların çamurdan yaratılmasıyla evrim teorisinin bir alakası yoktur veya bir çelişki yoktur. Evrim teorisi ondan önceki süreci ele alır veya ondan önceki sürecin sonrasında nelerin meydana geldiğini ve yaratılmış olan, hayata geçmiş olan canlının nasıl sürekli değişime uğradığından bahsetmektedir. Günümüz insanoğluna baktığınız zaman belirli doğa koşullarında yüz tipleri değişen, hatta karakteristik özellikleri değişen, vücut yapıları değişen insanlar ortaya çıkmaktadır. Soğuk iklimdeki bir insanın fiziksel yapısıyla sıcak iklimdeki bir insanın sıcak vücut yapısı aynı değildir. Keza aynı şekilde farklı işlerle uğraşan insanların vücut yapıları birbirlerinden bağımsızdır. Ancak yaşamış olduğumuz yüzyılda şu da bir gerçektir. İnsanların zeka seviyesi artmıştır. Bu da bir evrimsel süreçtir. Yani evrim esasen insanoğlunun yaratılışında genetik olarak zaten içerisine kodlanmıştır. Bu diğer canlılarda da böyledir. Yani bizim Müslümanlar olarak evrim teorisini değerlendirirken saçma sapan bu maymun teorisine takılmamamız gerektiğini, insanların veya hayvanların yapı taşlarının zaten aynı olduğu bir gerçektir. İslamiyet'te buna karşı çıkan, canlıların yapısının farklı olduğundan bahseden bir durum yoktur. Sadece insanın ayrımı idrak meselesidir, irade meselesidir. Doğal olarak bizim bilme, Müslümanlar olarak kapalı olmamamız ve her türlü bilimsel çalışmayı desteklememiz gerekmektedir. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Sizlerin de görüşlerini bekliyorum. Olumlu veya olumsuz görüşlerinizi yorum olarak aktarabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.
Videomu seyrettiğiniz ve katkıda bulunduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. Görüş ve önerilerinizi yapacağınız yorumlarla bana iletebilir. Konuyla alakalı farklı kaynaklar elinizde mevcutsa yine aktarabilirsiniz. Allah'a emanet olun.